Sayın Cumhurbaşkanımız bize KDV üzerinden mesaj veriyor. Ben çok üzüntü duyuyorum. İstanbul sevdam diyorsanız Sayın Cumhurbaşkanımız, İstanbul'a böyle sevda olmaz. Efendim bizim belediyeler sizin belediye. Böyle bir kavram zaten olmaz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanına her belediye aittir. Birinci tarif zaten yanlış. Devam eden tariflere baktığımızda İSKİ'ye yapılan bu zulmün oradan da bu şekilde bilinerek hala bizimle İSKİ Genel Kurulu'ndan bir gün sonra bir toplantıda KDV indirimi üzerinden politika yapılıp İstanbul'a zulmetmenin işaretinin oradan verildiği şüphesi bizim kafamızda ne yazık ki büyük bir soru işareti doğurmakta. Üzüntüyle takip ediyoruz. Hala 2019'daki seçimin insanların zihninde başka travmalara sebep olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kimin ya? Hani bir toplantıda ifade edildiği gibi 2023 seçimlerinden sonra, yerel seçim de değil, hemen sonra İstanbul gerçek sahibi olan AK Parti'nin olacak. <laughs> Ya İstanbul kimin? Açın İstanbul Danışma Kurulu toplantısında bu konuşmayı duyarsınız. İstanbul ne AK Parti'nin, ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ne İyi Parti'nin. İstanbul, İstanbullu'nun, İstanbul Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, ya hatta İstanbul dünya kenti ya.